Güzel bir videoyla arkadaşları selamlayalım. İlk video güzel geçti. Nasıl yorumlar falan her şey güzeldi.
Her şey çok güzel.
<laughs> Çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Yani.
İnsanlar sizi sevdi.
Sağ olun.
Güzel. Şimdi bu arazi kaç dönüm? Bu arazi nasıl ev yapma izni aldın? Buna başlayabiliriz.
Tabii şimdi bizim arazimiz 4344 metrekare ve biz bunu bilmeyerek aldık. Yani tamamıyla internet üzerinde baktık, beğendik ve aldık. Ev yapılabilir yapılamazla ilgili hiçbir araştırma yapmamıştık. Daha sonra biz belediyeye gittik. Belediye 5000 metrekarenin altında olduğu için buraya herhangi bir şekilde ev yapamayacağımızı söyledi.
Evet.
Biz de daha sonra Tarım Müdürlüğü'ne gittik. Dedik ki böyle böyle bizim bir arazimiz var. Tarım Müdürlüğü dedi ki arazinin 3000 metrekareden fazlaysa, statüsü tarla değil bahçe ise, köy içi olarak geçiyorsa ve ova dışı olarak geçiyorsa 150 koyunluk ahır yaparsan ben sana ev yapmana izin veririm dedi. O ahır oradan geliyor aynen.
Şurası. He, oraya doğru gidelim.
Tabii şimdi 150 koyunluk ahır demek her koyuna 2 metrekare alan istiyorlar.
Tamam.
Toplamda 300 metrekarelik bir alan yapıyor.
Evet.
Doğal olarak biz 300 metrekarelik ahır yaptığımız için bu hayvanlara bakacak insana bir bakıcı evi, çoban evi lazım diyerek 150 metrekarelik ev için iskan veriyorlar.
He, 5 dönüm altı bile olsa alabileceğim bir yolu aslında anlattın sen.
Altı bile olsa. Tabii aynen doğrudur. Sadece şart 3000 metrekareyi geçiyordu. Bizimki onu tuttu. Yolumuz yoktu. Yani kadastro yolumuz da yoktu bizim.
Tamam. Ha, ha.
Biz tamamıyla bodoslama almışız dediğim gibi.
Evet.
Kadastro yolu için yol geçit hakkı aldık yan komşulardan.
Evet.
Onlardan yol geçit hakkı alınca artık yolumuz da oldu. Ahır yaptık. 150 metrekare izni veriyor ama bunu tek katta kabul etmiyor. Alt kat 75 metrekare, üst kat 75 metrekare yapabilirsin. 150 metrekareden daha aşağı yapabiliyorsun. Onda sorun yok. Şart 150 sınır.
Evet. Aslında bu tarz konuları yani arazisine nasıl